Merhaba, ben Umut Deniz Pro'nun yan kanalı. Benim, benim gerçek kanalıma ve abone olmak isterseniz Umut Deniz Windows yazın. YouTube'a. Size yaptığım bir tane bir şey göstereceğim. Şimdi bir dakika arkadaşlar, bir kamerayı ayarlayamıyorum. Şimdi arkadaşlar bu linkteki şeyi ben, ben yaptım arkadaşlar. Şimdi ben böyle top sallama, topu hareket ettirme şeyi yaptım. Yakında yapacağım antistreste kullanacağım. Hareket eden top. Bakın. Ay. Arkadaşlar küçültüyorum olmuyor. Neyse arkadaşlar. Utandım. Arkadaşlar şöyle bir hareket ettiriyorsun. Bunu ben yaptım. Yüzde yüz ben yaptım.